OSFC ailesi şu anda Squid Game askeri evimde. Az önce siz de güvenlik kamerasında gördünüz. Bir dakika gel kanka. Hazır mısın?
Geliyorum.
Eve girmiş olabilir.
Hazırım.
Şu an Squid Game askeri evime girmiş olabilir. Eğer onu yakalayabilirsem maskesini açacağım ve bakalım Squid Game askerinin yüzünü görebilecek miyiz? Kanka gel biraz yaklaş. Sessiz.
Umarım ölmeyiz.
Sessiz. Orada mı? Orada. Orada mı?
Orada orada.
Eve giriyor. Şu an Squid Game askeri eve giriyor. Bizi görmesin kanka, bizi görmesin lütfen. Çok dikkatli ol.
Dikkat ediyorum.
İçeri. Ne yapıyor şu an?
Geliyor geliyor.
Etrafa bakıyor şu anda, beni arıyor Squid Game askeri. Beni yakalarsa muhtemelen Squid Game oyununa götürecek ve tıpkı daha önce olduğu gibi kırmızı ışık yeşil ışık oyununa oynatacak. Beni öldürmek istiyorlar. Bir dakika, nereye gitti?
Kanka geliyor.
Dur, hala orada. İçeri girerse arkasından yaklaşalım ve en müsait anda onun işini bitirelim. Onun defterini dürelim.
Dürelim.
Gel gel. İçeri giriyor, içeri giriyor. Gel kanka, gel gel gel.
Kanka yavaş, sessiz.
Dur versene çekeyim. Dur, içeri girdi şu an. İçeri girdi. Görüyor musunuz osfc ailesi? Dur. Görmesin bizi, görmesin. Etrafa bakıyor şu an, evi inceliyor ve her yerde muhtemelen bizi arıyor abi. Özellikle de beni arıyor. Öldürmek istiyor. Ne oluyor? O kedimin oyuncağı, onda bir şey bulamaz. Etrafa bakıyor, görüyor musunuz? Oh, saklan. Dur, gördü mü bizi?
Görüyorum.
Silahını görüyor musun kanka? Gerçek silahı var. Avuk silahı var.
Çok tehlikeli.
Ne yapıyor lan?
Ses kasıyor.
Duvarın seslerini kontrol ediyor. Beni başka bir yerden var. Bir dakika, gel. Buraya geliyor. Buraya geliyor kanka. Tek gir gir, ofise gir, ofise gir. Ofise gir.
Öleceğiz, öleceğiz, burada öleceğiz.
Umarım bizi görmemiştir. Bir dakika. Çıkıyor mu odadan? Nerede? Ah, silah bak. Silahın ucunu görüyor musun kanka?
Kanka bir şey yapmamız lazım.
Bir dakika. Onun işini bitireceğim, merak etme. Onun işini bitireceğim. Şu an salonda silahını kontrol ediyor. Silahını kontrol ediyor kanka. Belki de delilleri nasıl yok edeceğini düşünüyor bizi öldürdükten sonra.
Büyük ihtimalle.
Umarım bizi bulamaz kanka. Nerede? Oh, bizi gördü. Bizi gördü galiba. Sus. Evin içinde her yerde bizi arıyor. Umarım bizi fark etmez. Umarım. Oh, fark etti. Saklan saklan. Mert saklan. Saklan. Masanın altı. Ben masanın altına girdim. Mert şu an kapının arkasına saklandı. Ben de masanın altındayım. Umarım bizi fark etmez. Mert. Mert. Squid Game askeri burada. Görüyor musunuz? Umarım beni fark etmez. Mert kapının arkasında, umarım bizi fark etmez. Masanın altındayım. Masanın altındayım. Squid Game askeri burada. Oh. Oyuncakları arıyor, oyuncakları arıyor. Squid Game bebeğini, Voodoo bebeğini mi arıyor acaba? Daha önce yapmıştık, kesmiştik. Geldi.
Sessiz olmam lazım. Ayaklara bakın. Sessiz sessiz. Abi. Beni yakalaması an meselesi. Görüyor musunuz? Çok çok zor durumdayım şu an. Çok zor durumdayım. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Ne oluyor? Mert iyi misin Mert? Bir dakika. Çık. Az daha ölüyorduk, az daha ölüyorduk. Squid Game askeri dibime kadar geldi. Nereye gitti kanka?
Kanka şurada, şurada, şurada.
Dur, görmesin görmesin. Gelmiyor değil mi? Bir dakika, al kamerayı kanka. O nereye gidiyor? Bakalım o nereye gidiyor bakalım. Burada bir şeyler aradı ama ne aradı bilmiyorum.
Dikkat et, dikkat et.
Gel gel gel.
Korkuyorum.
Ne yapıyor mutfakta?
Yemeklere falan bak.
Yemek mi arıyor? Etrafa bir şeyler falan bakıyor. Polisler belki geliyor olabilir diye. Siz evinizde Squid Game askeri görürseniz hemen polisi arayın olsa ailesi. Ben onun maskesini açacağım. Dolaplara mı bakıyor?
Evet evet, dolapları karıştırıyor.
Bizi görmesin kanka, bizi görmesin kesinlikle.
Oğlum.
O içecek buldu, şalgam. O benim şalgamımdı kanka, onu içecektim.
Çalıyor kanka.
Evet. Onu çaldı şu an. Onu çaldı. Gel kanka gel gel gel. Bizi bulamayıp artık gitmesi lazım. Ama şu an Squid Game askeri evi hala aramaya devam ediyor. Burada artık onun işini bitirme zamanı. Artık onun defterini düreceğiz.
Defterini dürelim.
Dikenli teller olan beyzbol sopam. Daha önce birçok yaratığın işini bununla bitirmiştim biliyorsunuz. Şimdi Squid Game askerini yakaladığım anda onun işini bitireceğim ve maskesini açacağım çocuklar.
Ben sana güveniyorum kanka.
Nereye gidiyor?
Çok yakın.
Çok yakında.
Evet evet, şurada.
Umarım buraya tekrar gelmez. Burayı zaten kontrol etmişti. Gelmez herhalde.
Gelmez ya.
Bizi dinliyor. Oturma odasına gitti. Tamam gel. Fırsat bu fırsat kanka, gel gel gel.
Yakalayabiliriz.
OSFC ailesi 3'ten geriye sayın. Squid Game askerinin işini bitireceğim ve maskesinin altında kim olduğunu göreceğiz. Benim peşimde olan Squid Game askeri kimmiş bunu öğreneceğiz. Gel kanka. Dur, dur. Görmesin görmesin görmesin. Görmedi değil mi?
Bakayım. Görmedim.
Ne yapıyor?
Şu an geziniyor.
PlayStation'la mı oynuyor lan o? O oralarda geziyor. Umarım ona dokunmaz. PlayStation'a dokundu şu an. Ne yapacağız kanka?
Kanka defterini dürelim artık.
Tamam bir dakika. Arkasını döndüğü anda içeri gireceğim ve onun işini bitireceğim. Oyun oynuyor kanka.
Oğlum PlayStation ne alaka?
Şu an Squid Game askeri PlayStation'la oyun oynuyor. Kaybetti galiba.
Evet, çok sinirli.
Kazanan biz olacağız çünkü OSFC ailesi like'ları unutmayın. Bomba like'lar bekliyorum sizlerden bu videoya.
Oh!
Ses yapma, ses yapma. Televizyonumu kırdı galiba. Yeni almıştım zaten. Tamam, arkasını döndü, silahını da bıraktı. Gel gel gel.
Hadi kanka.
Gel kanka. OSFC ailesi 3'ten geriye sayın ve Squid Game askerini bayıltıp maskesini açacağım. 3, 2, 1.
2.
Hazır mısınız çocuklar?
Aa! Helal olsun. Saldır.
Şimdi onu koltuğa oturtacağız. Kaçmasını engelleyeceğiz. Şu an galiba bayıldı, bilmiyorum. Burada da içecek var. Şimdi onu bayılttık ve koltuğa oturtup maskesini açma zamanı.
Hadi kanka.
Çok ağır lan bu. Abi Squid Game askerleri ne kadar güçlü. Yardım et kanka, yardım et. OSFC ailesi şu anda gördüğünüz gibi Squid Game askerini bayılttık ve şimdi onun maskesini açma zamanı. Bakalım Squid Game askeri aslında kimmiş? Maskenin altında kim varmış? Bunu öğrenme zamanı. Oh, silah burada kalmış kanka.
Kanka
Kendine gelse direkt kafamıza sıkabilir bununla. Şu silaha bak kanka, görüyor musun?
uzaklaştır onu ya.
Gerçek avuk silah. Bunu uzağına koyalım ve şimdi Squid Game askerinin yüzünü açma zamanı. Şu an hala baygın gibi duruyor. Kendine geliyor gibi.
Dikkat et.
Konuş bizimle. Kimsin sen? Neden benim peşimdesin?
Cevap ver.
Konuşsana.
Cevap ver.
Abi hiçbir şekilde cevap vermiyor. Tıpkı dizideki gibi. Bir dakika. Açıyorum kapşonu.
Aç aç.
Lan siyah bir kapşon çıktı. Şuna bak.
Bir dakika, ne alaka?
Bu ne alaka? Bir dakika. Maskesini açacağım. OSFC ailesi hazır mısınız? Kim olduğunu öğreneceğiz.
Aç kanka.
Oh.
Zorla zorla.
Ya yüzüne yapışmış gibi adeta, ne zamandır çıkarmıyorsa. Bir dakika. Hazır mısınız çocuklar? Squid Game askerinin kim olduğunu öğreniyoruz. 3, 2, 1. İşte maskenin altında.
Oh.
Aa! Aa!
Ne?
Lan bu yönetici.
Oha.
Benim geçenki drone videosunda biliyorsunuz yönetici beni FaceTime aramıştı ve şu anda askerin içinden yönetici çıktı. Şuna bak kanka.
Kanka yönetici çıktı, ne alaka?
Abi maskesini çıkardık ve yönetici çıktı altından. OSFC ailesi. Bir dakika, bunu da çıkarmayı deneyeyim mi? Bir dakika. Sen yönetici, senin burada ne işin var?
Oyunun kurucusu bu.
Sen kazandın Okan, işte karşındayım.
Ne dedi, duydunuz mu?
Oha.
Şimdilik sen kazanmış olabilirsin Okan ama emin ol bir gün geri geleceğim.
OSFC ailesi, şimdi bu Squid Game askerinin maskesini alacağım ve bir dahaki videoda sizlerden bomba like'lar bekliyorum. Squid Game ekibine gizlice dahil olacağım. Maske, maske. Oh!
Ah hayır. Ne oluyor? Dur. Dur.
Ah! Ah, maskesini aldım, maskesini aldım ama yönetici kaçtı. Onu yakalayabilir miyiz kanka? Koş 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 koş.
Kanka koş koş.
Bol bol like'lar bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere OSFC ailesi.